Çocuğunuza bundan alırsınız. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ayağınıza sağlık. Yine bekleriz. Oh.
Zeynep, korkuttun mu?
Korktum birazcık.
Affedersin ya. Yazıklar olsun bana. <laughs> Zeynep, e, ben sana kaç gündür bir şey vermek istiyordum. Biraz geç oldu ama. Az gelsene benimle.
Aa. Ne o ya? Hadi.
Sen aç.
Açmayacağım, açamam.
Neden?
Yok Ahmet tamam, belli ki hediye almışsın. Ne olur yapma şöyle şeyler ya. Zaten yeterince destek oluyorsun hepimize. Bir de böyle ekstralara girmesen.
Zeynep sen de bana çok yardımcı oluyorsun. Sen bu dükkana gelip çalışmaya başladın ya. Sen bir bilsen ben nasıl mutlu oldum.
Zerrin! Adam resmen bu hamile halimle beni sokağın ortasına çöp gibi attı. İnanabiliyor musun?
Abartma istersen.
Tamam atmamış olabilir ama atmış kadar oldu Zerrin. Ay resmen içime bir taş oturdu ya. Ay bebeği duyduktan sonra yumuşar zannediyordum ama yumuşamadı.
Tamam neyse. Sen atla bana gel. Etraflıca konuşalım.
Tamam geliyorum.
Ya ben sana bir hediye veremeyecek miyim? Ha? Hem sadece senin için de değil ki. Zeynep hadi kırma beni ne olur. Az aç hadi lütfen.
Tamam, alıyorum. İnşallah büyük bir şey değildir.
Anneannemin evi. Ya kaç yıldır boş zaten. İşte ben de buradan biraz eşya koydum içine. Zeynep, sen de kardeşlerin bir evi olsun istedin. İşte artık o adamın yanında böyle sığıntı gibi yaşamak zorunda kalmayacaksınız.
Ya o kadar olmaz ki. Çok büyük bir şey bu. Yani teşekkür ederim ama olmaz.
Neden Zeynep? Sen söylemiyor muydun yani kardeşlerinle huzurlu bir evde yaşamak istediğini?
İstiyorum tabii ki. Hala istiyorum ama... Ahmet gerçekten bu böyle bu şekilde olacak bir şey değil. Bizim bunu kendi aile içinde bir şekilde başka bir şekilde çözmemiz lazım ama bu şekilde değil.
Nasıl gidiyor bakalım? Özlediniz mi beni?
Ceylan özledik tabii ki de.
Annem sonunda çıktı hastaneden. Ben de size yardıma geldim.
Gerçekten mi? Çok sevindim. Hadi geçmiş olsun.
Gerek yoktu Ceylan, annenin yanında kalsaydı.
Ya sorma ya, kovdu beni evden. Tutturdu sen çok yoruldun çık biraz hava al diye. İyi ama ya, bir şey olsa arar.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.